Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Anladınız. Ee, bugün dev, e, çok da dev değil aslında. Gratis alışverişime bakıyoruz. Şöyle üç poşet şeklinde. <sighs> Yoruldum ya. Şöyle Dali'nin bebek yağını aldım bir tane. Bunu spreyli aldım bu arada. Kullanımı kolay olsun diye. Güzel, yani çok kötü kokmuyor bence. Sonra poşeti sallana sallana hiç kokusuna falan bakmadım. Daha önce hiç Garnier'in şu temizleme suyunu kullanmamıştım. Daha önce hep e, farklı doğal markalar kullanıyordum. E, köpük çıkıyor. <laughs> E, ve ben sade olanını aldım. Bir, birkaç çeşit daha vardı. E, Nivea'nın işte böğürtlenli şeyini aldım. Zaten uzun zamandır şöyle göstereyim. Bak, heh. Uzun zamandır birazcık sürdüm. Tabii ki de mahvettim ilk sürüşümde. Devam ediyoruz. Babam şöyle Nivea'nın yine Black White bir açmamış bile. Stick'ini almış. Yani aldı daha doğrusu. İlk poşetimizde büyük ürünler olduğu için az ürün girmiş. İkinci poşetimize geçtik hemen. Biliyorsunuz ki bu, bu arada bunu da ilave etmek istedim. Bu benim e, iki ya da üç gün önce, yani tam tarihini hatırlamıyorum ama e, bu benim o zamanki aldığım ürün ama içine ilave ettim. Hatta video bile çektik bununla. Devam. Bundan dört tane aldım. Ama yengem kuaförde saçlarını e, cilalatırken ben de şöyle kendime dört tane almıştım. Bir tane de argan böyle kahverengi gibi sarı gibi bir rengi var. Onu aldım ama saçlarıma ben de kuaförde denemek istedim. İlk yaptırdım o yüzden. Ee, yani dört tane olarak sayabilirsiniz bunları ama şu an üç tane var elimde. Hacim kazandırıcı, keratin ve Hindistan cevizi olanı var bu arada şu anda. Arganı yaptırdım. Daha sonra ay, düşüyorlar ama. Daha sonra Morphos'un şu saç parfümünü aldım. Zaten uzun süredir de alsam mı alsam mı diye sürekli tereddüt ediyordum. Sonra dedim yeter, alacağım. Bunu da iki yüz gibi bir fiyat, yüz yetmiş iki yüz arası bir şey aldım. Şöyle bakın, çok az kullandım daha. Göstereyim. Ee, ama bence güzel kokuyor. Ben kokusunu beğendim. Zaten Morphos'un şampuanı, serumu, e, sütü, her şeyi, e, kremi de var. Saç kremi böyle kavanozdakinden var. Fiş mi bu? Ne bu? Fiş bu. Ama bu şimdikinin fişi değil. Bu e, sosis Bigudi setinin şeyi.
Bu arada onunla birlikte de birkaç bir şey almıştım. Arkadaşıma bir hediye almıştım. Bir goodie setiyle birlikte. Bir goodie seti ve arkadaşıma hediye e, toplam üç yüz yetmiş iki T L tutmuş. Şöyle e, göstereyim. Devam. Elidor aldım. Şimdi keratin düz saç kompleks falan diyor. Okumaya üşendim. E, şöyle bir şey aldım. Şöyle yana koyayım. Kasada tester koklarken abla o kadar övdü ki yanıma geldi. Dedi o kadar güzel dedi. Benim babaannem dedi kaçıncı sekizinci şişemiz. Beni her gün almaya yolluyor. Bayağı güzel, güzel kokuyor. Erkek parfümü gibi kokuyor. Çok iyi dedi. Ben de açtım kokladım. Erkek parfümü gibi ama bence güzel. elli lira, elli beş liraya alabilecek gerçekten en güzel erkek parfümü diyebilirim. Ya sakarlığım tutuyor ya. Şöyle Elips'ten bir e, tarak. <laughs> Adını bazen unutuyorum. Gayet güzel tarıyor ve o argan yağı saçını çok beğendim. Bakar mısın saçlarını ne güzel açtığını? Bu şekilde çok güzel bir tarak. Bakın saç, tarak saç oldu. Salise taradım şurada. Arkadaşlar ben niye böyle bir hareket yaptım? Hiçbir fikrim yok. Bakın. <laughs> Bir tanesi tırnak beyazlatıcı cila. Bir tanesi de sararma önleyici cila. Farkını anlamadım. Ama siz şöyle. Bu sarar, he anladım galiba. Bu sararan tırnakları beyazlatıyor. Bu da sararmasın diye önlüyor mu? Öyle bir şey mi? Kızlar bilen açıklasın ve yorumlar açıksa açıklayın lütfen. Kalyo'nun tırnak beyazlatıcı cilasıyla sararma önleyici cilanın arasındaki fark tam olarak nedir? Nasıl kullanmalıyım? Ojenin altına kullanırsam, mesela bu ojenin altına sararma önleyici sürersem gerçekten önler mi? Oje üstünü kapatır mı? Yani bunları lütfen yazın bilenler yazsın. İki tane şöyle Kalyo'nun ee, bilmem nesi. E, Flormar'ın üç yüz doksan yedi numaralı şöyle. Bu arada sıfır yetmiş yedi de aldı bugün yengem. Şöyle sıfır yetmiş yedi de yine buna benzer bir renk. Şöyle. Kır kır Deniz. Ah gırdın gırdın. Beaulis Painted'in şöyle. Bunu hiç açmadım. Açmadan aldım. İlk kez açtım şu an bu arada. Ah! Hmm. Nivea'dan bir adet. Zaten bunu kullanıyordum. Açık kalmış. Zaten bunu kullanıyordum bu arada ben.
Bunu kullanan, kullanıyordum zaten. Şöyle kapatalım. Yani kullanıyordum. Bitti. Ee, bitmedi. Kırıldı. Neyse. Kırıldı. O yüzden ben de gittim yenisini aldım. Hatta aldığımdan beri de bayağı sömürmüş gibi kullanıyorum. Bunu da alalı e, dün mü aldım acaba? Dün de birkaç alışveriş yaptım. Bunu da arkadaşlar Beaulis Fun Glow Stick aldım. Bunu da denemek için sizin videonuza attım. Şöyle basarak açılan bir kalem gibi bir şey ama şu an çok açmayayım çünkü geri içine girmiyor. Böyle denediğim videoyu da at, atacağım. Atmayı düşünüyorum yani. Bir aksilik çıkmazsa. Şöyle e, bunu zaten hep altın rengini ve siyah rengini görüyordum. Hiç böyle elması, elmas rengini göremiyordum. Bunu iki yüz elli T L gibi fiyata aldım. Çok hoşuma gitti. İçine kolonya, parfüm vesaire koyacağım. Gerçekten bayağı hoşuma gitti. Daha sonrasında elbise. Bu arada bu tırnaklarımı ben kuaförde yaptırdım. Ama bunu ben elbiseme uyumlu olsun, bunu sürerim diye almıştım. Ama kuaföre gidip yaptırınca işler değişti tabii. Ee, kuaföre gidip yaptırınca hiç gerek kalmadı. Arkadaşlar biliyorsunuz, e, biliyorsunuz ki benim şurada highlighter'ım kırıldı video çekerken. Highlighter'ımı yanlışlıkla yere elimden kaydı ve düştü. Bu yüzden de biliyorsunuz paramparça oldu. Kendisini çöpe attım. Ee, ama şu şekilde ablaya dedim ki abla dedim benim highlighter'ım kırıldı. Burada en iyi, en güzel parlatan, e, en böyle pütür pütür yapmayan highlighter'ınız hangisi dedim. Abla da bunu, bunu bana gösterdi. Zaten biliyordum Wet n Wild'ın bu highlighter'ını. Dedi ki, şöyle göstereyim. Ee, ben zaten bunu kullanıyorum. Gayet güzel. Bunu alabilirsin. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsin. Pütür pütür olmaz falan dedi. Ve ben de bunu aldım. Ablanın tavsiyesi üzerine. Bunun da fiyatı, yani bu arada hatırladıklarımı söylüyorum. Hepsini hatırlayamıyorum. Bunun da iki yüz kırk iki yüz altmış. Bu arada doğrularını biliyorsanız siz yazabilirsiniz yorumlara. Açıksa tabii. Daha sonra ee, şu pastelin dört yüz on numarasını aldım. Bunun da hiç rengine bakmadım. Çünkü ben ojelerin sadece dış kabından bakarak alıyorum. Şöyle. Böyle bir pastel. <sighs> Yoruldum ya. Zaten yorucu bir gündü. Gece çok geç geldik. Uykusuzum vesaire vesaire. Sabah dokuzda kalktım çünkü kahvaltıya gittik. Bu şekilde bir alışverişim vardı. Küsurat olarak iki bin sekiz yüz doksan yedi T L tuttu tam olarak.
Şöyle o zaman hepinize bir sonraki videomda öpüyorum. Biz bir sonraki alışveriş videomda görüşürüz. Alışveriş videosuna alaka. Normal videoda olur. Bu arada aralarına gösterdiklerimin arasında denememi istediğiniz bir, merak ettiğiniz veya almak istediğiniz bir ürün varsa söyleyin, ben deneyeyim. Sizin için video çekeyim ve atayım. Ee, açık olan bir videoma e, yenilerden lütfen, eskilere arada bakıyorum çünkü göremeyebilirim. Yeni videolarımdan açık bir yoruma yazarsanız çok sevinirim. Bütün yorumlarınızı okuyacağım. Hangisini istiyorsanız hepsini deneyeceğim. Gerçekten e, o zaman görüşürüz. Zaten bunu gördünüz. Bunu da sosisle beraber almadım. Sosisten sonraki alışverişimde aldım. Burada toplam bir iki gün, üç günlük alışverişim falan var. iki üç günlük alışverişim var. iki üç günlük alışverişimi topladım ama en çok bence bugün aldım. E, çünkü bu, bunu, bunu falan filan hepsini bugün aldım. Neyse, bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. bin abone olmaya çalışıyorum ama bir gün sekiz yüz doksan altı, bir gün sekiz yüz doksan üç, anlayamıyorum. Yani sürekli oynuyor abone sayılarımız. Bir artıyor, bir azalıyor, bir artıyor, bir azalıyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Burada sesim birazcık kısık. Hoşçakalın.